Profesör Doktor Naci Görür, Kanal 23 canlı yayınında yaptığı açıklamayla adeta Elazığlıların gönüllerine su serpti. Profesör Doktor Görür yaptığı açıklamada Elazığ'da yeniden büyük bir deprem beklemediğini söyledi. Elazığlı deprem uzmanı ve yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, Kanal 23 deprem özel canlı yayınına katılarak Elazığ'la ilgili oldukça önemli açıklamalarda bulundu. Elazığ ve Kahramanmaraş depremleri öncesinde uyarılarda bulunduğunu dile getiren Profesör Doktor Görür, Elazığlı vatandaşların merakla beklediği soruları cevaplandırdı. Profesör Doktor Naci Görür, Elazığ'da yeniden büyük bir deprem beklemediğini söyledi.
Doğu Anadolu fayının kırılmamış kesimlerine, yani bu kuzeydeki kesimler, çünkü yer bilimciler bütün bu zonu işte fay zonu, Doğu Anadolu fay zonu genelinde dediği için bir stres artışına neden olmuş olabilir demiştir. Yoksa Elazığ'da, yani ben kendi düşüncemi söyleyeyim mi? Ben Celal adına konuşmayayım ama yani ben Elazığ'da büyük bir depremi beklemiyorum. Neden Olduğunu da şimdi söyleyeyim.
Öyle demişti.
Şimdi Sivrice ile Malatya'ya kadar Elazığ depremi orayı kırdı. Enerjiyi boşalttı. Büyük ölçüde boşalttı. 6.8 depremiyle. Bu son deprem Maraş depremi de Elazığ'dan, Elazığ diyorum, Malatya'dan, yani o Erkenek, Çelikhan'da dahil orayı kırdı. Bir şekilde Ölü Deniz fayıyla kadar Hatay'a gitti. O kırık yani o tarafa doğru gelişti. Karlıova'yla Bingöl arasında bir kesim var. En son deprem yaklaşık 1866 yılında olmuş, 7 civarında. Orada korkuyoruz bak, orada deprem bekliyoruz. Yani Karlıova'dan Bingöl'e gelinceye kadar, tam Bingöl'e çok yaklaşmadan o kesimde bir deprem olabilir. Ama Bingöl'den Elazığ'a gelinceye kadar Bingöl depremi, Palu depremi gibi irili ufaklı depremler orada büyük deprem oluşturacak kadar bir enerji birikimi sağladığını düşünmüyoruz. Ama Malatya'nın çevresindeki Malatya ve Ovacık, Nazimiye faylarında da dikkatli olunması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi burada depremler olursa Elazığ vurmaz. Yani şimdi Elazığ depremi veya Elazığ vuracak bir deprem gerçekten çok sarsacak nitelikte, yıkıma neden olacak şekilde olursa Elazığ'ı etkiler. Ama siz komşu depremleri hisseder gibi hissedeceksiniz.
Profesör Doktor Görür ayrıca Adana ve Hatay'a dikkat diyerek uyardı.
Biz yani şundan eminim, hem Celal hem ben Bize soruyorlar. Hocam şimdi bu deprem sonucunda Kahramanmaraş depremi sonucunda buralarda tehlike kaldı mı diye bizim dediğimiz şu, ben de onu diyorum. Adana havzasına dikkat, Hatay'a da dikkat edeceğiz. Çünkü bütün yani fayın boydan boya kırılıp kırılmadığını bilmiyoruz. O fay zonunda irili ufaklı çok çok faylar var. Yani böyle tek bir fay düzlemi değildir. Değişik boyutlarda faylar vardır o zonda. Hangisinin kırılıp kırılmadığını bilmiyoruz ama stresin Suriye'ye doğru ve İskenderun Körfezi'ne doğru transfer edildiğinden eminiz.